Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında oynanan Fenerbahçe derbisinde takım arkadaşı Lucas Torreira ile çarpışan Kazımcan Karataş, sahayı sedyeyle terk etti. Galatasaray'ın genç sol beki Kazımcan Karataş, Süper Lig'deki Fenerbahçe derbisinde sakatlanarak oyundan çıktı. Takım arkadaşıyla çarpıştı. Galatasaray'da sol bekte görev yapan Kazımcan, ilk 11 başladığı mücadelenin 90+1 dakikasında takım arkadaşı Lucas Torreira ile kafa kafaya çarpıştı. Pozisyonun ardından başına bandaj yapılan Torreira oyuna devam ederken, Kazımcan sedyeyle soyunma odasına götürüldü. Torreira 90+7'de çıktı, Galatasaray'ın Uruguaylı oyuncusu Lucas Torreira ise 90+7 dakikada yerini Berkan Kutlu'ya bıraktı.